<laughs> Şahane muhitler.
Eyvallah.
<laughs> İşte buyurun.
Muazzam otel. Bak bak bak.
Ee, işte burası da var, buyurun işte.
Vah.
<laughs> Şunların hepsi satılık Abdülkadir bin Gaffar abi.
Öyle mi? Elma, elma, eyvah. Muhteşem muazzam.
Öyle öyle ayva şipşak. Yani yatırımınızı buraya yapabilirsiniz, otelinizi falan.
La şu Araplara bak be, paralı paralı. Kurban olur pembe bunlara. Şşt, Rıza.
Buyur Pembe abla.
Kim bu Araplar?
Kendileri Arabistan'dan geldiler Pembe abla. Aramızda kalsın. Petrol kralıyla oğlu şipşak.
Öyle mi ulan? Canlarım benim. Şunlara bak lan, esmer esmer esmer, tamba tumba esmer bumba.
Merhaba hanımefendi. Bendeniz Petrol Kralı Abdülgafil bin Cebbar. Bu da oğlum Prens Abdülaziz bin Cebbar.
Öyle mi? Çok müşerref oldum. El öpenlerin çok olsun ha canım benim, aferin aferin. Ben de bu mahallenin kraliçesi pembe oluyorumdur.
Ya merhaba, ahlen ve sehlen yahu.
Bu şomba ne der ulan? Sehlen sehlen küfretmiyor değil mi?
Ya selam veriyor Pembe abla şipşak.
Ha.
<laughs>
Sehlen canım, aleyküm sehlen.
Ya.
Muhterem hanımefendi, maşallah mahalleniz muazzam ul şahane.
Canım.
Biz buraya otel yapacağız.
Ne oteli ulan?
Dubai'de meşhur Burç El Arap Oteli var ya Pembe abla.
Ha.
Böyle yelken şeklinde olan.
Hani şu bizim sosyete karılarının gittiği otel mi ulan?
Ya ya yahu.
Ha işte Arap abiler o otelin sahibi. Aynı otelden bir tane de buraya dikecekler şipşak.
Lan öyle söylesene.
<laughs>
Kurban olurum ben size Arapçığım. Siz yorulmuşsunuzdur. Buyurun bizim eve bir ayranımızı için. Haydi.
Tabii memnuniyetle. Ayva, ayva.
Ayva, ayva yok canım benim. Ayran vardır.
Ayran, ayran.
Ha, ha, aha, ayran ondan vardır ha.
Yahu.
Buyurun, buyurun.
Kurban olurum ben size. Haydi canım.
Yahu.
Buyurun, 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 buyurun,
Fevkalade.
Maşallah, maşallah.
buyurun, buyurun. Kız Fatoş.
Heh.
Kız tam otomatik.
Heh. Hoş geldiniz.
Kalk araba abileri bir ayran getir. Haydi koş.
Olur Pembe abla.
Hoş geldin.
Maşallah.
Koş.
Ay aşkım.
Burun mahu.
Maşallah.
Bu Araplar kim be abla?
Hoş geldiniz.
Maşallah, maşallah.
Lan bu mübarek insanların adını salavatsız ağzına alma.
Maşallah, maşallah. Mahu.
Petrol Kralı Şeyh Abdülkadir ve oğlu Prens Abdülaziz bin Gaffar'dır.
Arabistan'ın protokol insanları bunlar Selim. Aa. Ona göre ha.
Heh, bak ona göre ha. Hadi buyurun.
Efendim bu sabi sübyan da sizindir.
Hı.
Al bakalım yavrum. Sana acı göreyim. Al.
Lan paraya bak. Kızım öpsene şey babanın elini.
Öptüm anne.
Bir daha öp, bir daha.
Bir daha, bir daha.
Hı.
Maşallah. Al bakalım.
Hı.
Al bakalım.
Mahu.
Teşekkür ederim.
Mahu.
Buyurun. Bu da sizindir Pembe Hanım.
Lan herifler bozuk bankamatik gibi daha kartı sokmadan para veriyorlar. Yaşadık Rıza. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Öp. Ya hatun kişi öp.
Bismillah. Lan ne diyor lan bu?
Onlar da adet böyle Pembe abla. Para verince el öptürüyorlar şipşak.
Ha.
Öp öp öp.
Öyle mi? Ay canım kurban olurum ben onlara. Gel.
<laughs>
Oh maşallah.
Aferin, aferin.
Öp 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 öp.
Daha içten öpersen bir daha.
Lan tabii öperim. Al, al canım benim.
Oh.
Öp bir daha.
Ay, ay canım.
Ha. Ha öp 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 öp.
Maşallah. Ah, maşallah.
Daha, daha, daha içten öp.
Maşallah maşallah. Ben öperim, o verir, ben
Hoş gelmişsiniz.
Ya daha.
öperim. O verir. E,
Maşallah, maşallah. Cinsi latif, pek latif. Bahu. Hatun muazzam kadayıf.
öyledir. Çok hoşlandıysan al senin olsun canım. Bizde ondan çok vardır, yetişiyor. Arkadan Allah aşkına. Ha, Allah aşkına.
Bahu.
Kızım gel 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 çekinme.
Kız ana. Delirdin mi? Kendine gel. Ne dersin sen?
Kızım başına talih kuşu kondu. Hem Arap'tır hem paralıdır ha. Bak Prens Hazretleri çok hoşlandı senden.
Bahu.
Ay tüküreyim onun prensliğine be.
Dur kızım dur. Stop. Yapma. Kızım hadi sen prensimize ayranı versen ver.
Aman be ana. Üf.
Kız doldur ver şu ayranı.
Tamam sus.
Senin kısmetindir o prens.
Maşallah.
Buyurun ayranınız.
Maşallah, maşallah.
Çek elini lan şomba.
Aa, kızım hiç prens hazretlerine şumba denir mi? Çok ayıp ha.
Şomba ne demek ya Arıza?
E,
Şumba demek ki yani şey hazretleri
Ha.
e, iyi bir şey demektir.
yani... E... Ha.
Saygı değer efendim demektir şomba.
Bahu.
Kızım sen de git prens hazretlerinin yanına otur. Ha, ha, ha canım.
Aman istemem ben. Ne araba yüzü ne şamı şekeri. Ben Ferhat'ı severim.
Lan Ferhat'ına...
Ferhat mı? Ferhat? Ferhat da kim ola? İsminde meymenet yok.
Hı.
Benim gibi bir prensin yanında onun lafı mı olur? Bahu!
Sen onun tırnağı olamazsın. Arapsa bunu.
Şşt kızım. Hı. Buyurun Şeyh Hazretleri, ayranınız ateşinizi söndürür.
Eyvallah. Ayran çok güzel, çok muazzam.
Muazzamdır. Şey, sorması ayıp olmazsa hani karınız yaşıyor mu?
Maalesef sizlere ömür.
Ah öyle mi? Çok güzel, çok güzel.
E, yani Allah rahmet eylesin demek istedim. E tabii. Yani hayatta devam böylece yani hani devam ediyor değil mi şeyhciğim?
Kız ana. Hemen kudurma be kudurma bir rahat dur be kapıyı.
Kızım bir dur. Kısmetime mani olma.
Ha.
Lan Rıza. Şeyh Hazretleri'ni akşam meyhaneye getirsene canım.
Meyhane?
Ya Seydi, meyhane. İçki ül fondip, göbek ül şahane.
Yandan.
Yandan, yandan, o.
Yandan yandan dur. Yandan. Hı.
Ha meyhane. Çok güzel. İnşallah.
İnşallah. Ay canım maşallah ne güzel giyirir ulan.
Estağfurullah.
Ay canım.
Ferhat hala banyoda mı?
He, yüzündeki boyaları siler. E hiç anlatmadın be abi. Pembe acısı geldi mi oltaya?
Ne oltası be? Resmen ağa attık ağa. Değil mi olarız da?
Hatta trolle sazan avına çıktık desek daha doğrudur Şimşek. <laughs>
<laughs> Allah iyi inandı Arap olduğumuza.
Düşün, Sultan bile Ferhat'ı tanımadı Şimşek. <laughs>
Gözün aydın be Ferhat. Bu iş oldu be.
Allah! Güzel oyna kız. Allah'tan bir tane zengin koca isterdim. Allah iki tane birden gönderdi.
Kız ana. Prens midir çoka prens midir? E ne yapsa artıkın. Ben o Arap'la evlenmem.
Evlenirsin, evlenirsin. Çifte düğün yaparız. Ben babayı kaparım, kral karısı olurum. Sen oğlu kapar, prens karısı olursun.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Yürü kız, al şunu devam et. Yürü benimle gel. Gidip o sahte romanları ava atmamız lazımdır.
Nereye?
Bugüne bugün kral karısı olacağım ulan. Kalk, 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 kalk derim, kalk derim, kalk.
Kız anne bir saniye dur bir dakika dur ya karı delirdi.